Merhaba gençlik, yeni Minecraft serisi başlıyoruz. Minecraft serisine şey oyuncu olarak, gergin oyuncu olarak, gergin oyuncu kanalımızın ismi harika. Altan'la ikimiz Minecraft serisi çekeceğiz. Eskiden de çekmiştik, izlenmemişti. Lanet olası federaller. Neyse ne diyeyim bilemedim. İşte öyle tekrardan yeni kanal açtık dedik. Biraz daha adam gibi çekeceğiz. Altan da ağaç kesip duruyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Sonra ağaçta başladınız demeyin. Zaten demezsiniz. Diyen biri yok. Yeter ki deyin, öyle deyin ama yeter ki deyin ya. Cidden adam yok beyler. İzleyen yok bizi. Aynen. Neyse işte. Minecraft oynayacağız. Başka oyunlar oynayacağız. Altan'la ikimiz. Misafir oyuncu alacağız. 3 kişiye çıkacağız. 4 kişiye çıkacağız. <clears throat> Tabi izlenirse videolar. Yorum bırakın, kesin bırakın. Aynen. Deyin beni de alın abi deyin. Abi demeyin lan. Küçüğüz biz. Bizi de al deyin. Beni de alın deyin. Deyin bir şey, biz anlarız. Siz astastas yazın, biz yine de anlarız. Adam yok. O derece beyler. Yokluk çekiyoruz. 17 işte. 10 ne diyor bu? Altanı takmayın zaten. O kendi kendine yazar geçer. Bu arada neden yazıyor, mikrofonu neden yok diyenler için, kimse izlemeyecek için demeyecek ama ben açıklama şeyinde bulunayım. Bu Altan fakir. Şimdi öyle bir fakir ki sokakta yerde bilgisayar bulmuş diyeceğim, kimse inanmayacak. Evet. Bu şey yapmış. Mikrofona şey yapmış. Kötü şeyler yapmış. Öyle diyeyim. Kırmış öküz. Mikrofon öküz yani. Nasıl kırıldıysa hayvan. Ondan sonra mikrofonu tamir etmeye çalıştı. Tabi kırık, nasıl tamir edecek? Edemedi haliyle. Şey yaptık. Bir şey yapmadık. Yeni mikrofon alacak. Ne zamana nasip olur bilemem. İşte 2-3 part, belki de 2 part, belki de tek part çekeriz. Ondan sonra Altan konuşarak gelir. Victoria ne lan? Anladınız beyler siz. Tamam. Victoria'yı soruyor. Adam yani yokluk içinde yaşıyor. Adam sağ eli nasır tutmuş beyler. Ben ciddiyim ama ha. Adam nasır. Baksana, bak sağ elle hep odun kestiği için yanlış anlamayın. Hep sağ elle odun kesiyor yani. Ondan dedim ben. Asır ne? Ben niye o balta yapmıyorum mal gibi? İnnal insane lafihus. Çunup çunup burada. Yazamadım da lan. Yarım saat harf aradım.
<laughs> Beyler şu yazıya bak. Damcık ne? Ha, o D ne? O D ne yani? Of. Nasıl bir yerde doğduk oğlum biz ya? Düzlük değil. Düşüp duruyorum. Neredesin sen? Heh, buldum, geliyorum. Çık şu aydınlığa çıkam ya. Of, bu ne lan? Bunaltı geldi. Bak şurada kum adası var. Ben keşfettim. Oha. Aha, ne yaptın sen? Ağaca çıkmış koyuna bak. Adama bak ya. Baksana şuna ya. M diyor ya, oradan M diyor. Oha. Adam işsiz. Oha lan. Kaç kaç. Gülüm. Senin iyiliğin için yaptım onu, kusura bakma. Yoksa alttan seni mahvedecekti. Altta yazdı zaten, sen göremiyorsun da. Koyunla konuşur oldum ya. Deli olacağım. Çıktım ben ağaçların üstünden bir yerlere çıktım ama. Bak tam şuraya ev yapmalık, uçsuz bucaksız bir yer. Orada pek zombi de sıkıştırmaz bize, etrafımız su olacak zaten. Köpek avlıyor, sesleri geliyor mu alttan? Büyük ihtimal geliyordur. Aygup. Ben Aygün'üm bu arada, Altan deyip duruyorum da ben adımı söylemedim galiba. Aygün'üm ben. My name is Aygün. Efendim lan efendim. Domuz eti yemek caiz midir? Ben bunu okulda dinciye sordum. Aslında sormadım. Soracaktım da. Adam döver diye sormadım lan. Ne yapıyorsun oğlum, içime girdin. Caizdir herhalde. Caiz olmasa koymazlar da. Zaten Minecraft ne oyunu? Türk oyunu değil mi? Galiba değil. Ama sen şey yapma yine de. Japon mu? Yuh. Yuha. Amma attın ha. Japon olsaydı Steve'in gözleri çekik olurdu lan. Kataşki değil o. Katashi. Yat aşağısı. Beyler. Telif hakkına girdik koçum. İşsiz işsiz geziyoruz bu arada. Videoyu kaç dakika çekeceğiz? Ona da bak, 10 dakika olmuş mudur? Geldim. Şimdi hemen. Of, fışkırık tuttu. Tamam. İşte. Adam neden böyle oldu diye merak edebilirsiniz. Edecek adam izlerse bizi. Adam şeyden. Hem yokluk var işin içinde. Hem dediğim gibi izleyen yok. Adam kafayı delirdi. Kafayı delirdi ya. Baksana kumda koşuyor. Çaresiz çocuk. Ne yapsın? Ne yapsın? Sırtındaki yazıya bak. Bu ne? Ne diyor? Baksana çocuk. Oho gitti. Ben de zaten çok tatlı bir tipim var. Oy. Koy şunu. Vur vur vur. Bir de sen vur. Vur. Gel gel. Yere bak gel. Vur. Çaktı adam bana ayaküstü.
Defactor low. 30 FPS ile hayattayız. Bu ne lan? Gel gel. Sende de suyun şurası siyah mı? Suyun içinde bir sonsuzluk yatıyor. Aa düzeldi lan. He mor. İşte çocuk uçtu beyler. Uçuşlar neyse düzelir o. Düzelmesi için videoları izleyeceğiniz artık. Yapacak bir şey yok yani. Ben de isterdim ki izlemeyin. Ama izleyin isterim de. Ama çocuk yani ne yapsın? Yokluk içinde. Kır şurayı. Kır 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 kır. Aç. Çocuk aç. İzlenmeye aç. Evlat sevgisi. Altan. Ha oyunda açmış lan. Ben de amma şey yaptım ha. Gel ben sana domuz eti vereyim. Caiz mi değil mi? Bak bakalım. Gel bul beni. Aa bakıyormuş zaten oradan. Şunu da söyleyeyim. Samanyolu müzik efektinde. Koy. Ne diyorsun lan? <laughs> Lanet olsun. Bundan önce video çekelim dedik. Aynı böyle işte. Seriye başladık. İlk partı çektik. Hiçbir sorun yok. Lanet olası oyunda. Öküz gibi ev yaptık. Yapamadık da. Biri Skype'ten bir şey yazdı. Hiç öküz yardırıyor biri Skype'tan. Kim o ya? Tam madene girdik işte. Ev yapmışız. Şurada duruyoruz bak. Aynı bu şekil. Şimdi şuradan iniş var. Burada mal gibi duruyoruz. Zombi gelecek mi diye. Bize bakıyordu çünkü zombi. Zombi bir geldi. İkimizi de burada bir öldürdü. İkimiz de ta şey nerede doğduk? Yatmadıydık da hiç. Lan onları da zaten atacağız şeye, YouTube'a. Ne lan ne? İbretlik fail beyler. F'ye basıyorum fener aç. Heh. Beyler aldırış etmeyin. Yani nasıl bir şey? Kafası bizim gibi değil yani. Anlayamazsınız diyeyim. Böyle çok... Hasiktir enter'a bastım. Ya ben koyundan mı zombiden bahsediyorum. Zombi şuraya girdi mirdi dedim ya. Sen niye üstüne alınıyorsun biraderim? Canım yapma böyle şeyler. Nereye gittin? Anam ben de içkiye vurdun sandım. İyi orada oturuyormuş. Gir madene, lanet olsun madene gir, taştan balta yap. Beyler bir de oyunda gece oldu. Ben bununla yan yana yaşım nasıl korkuyorum biliyor musun? Nasıl korkuyorum? Bak şimdi arkama dönsem birden arkamda çıksa yemin ediyorum deliririm. İyi kimse yokmuş. Çıksaydı var ya gelecek kesin, bekle böyle. Aa, adını görüyormuşum zaten, sorun yok.
İşte bende de olsun. Anam. Döne döne geliyor. Kaçın. Beyler anam anam sıkıştım. Oş. Geliyor. Kapat. Oh. Taştan kapat, açamasın öküz. Oh. O kadar taş kazdım, hepsi gitti. Oh. Nasıl korktum. Neyse, o onu biraz oyalar. Anam kal orada. Oh. Oğlum ciddi ciddi korktum lan. Ana beynim beyler. Anam. İçime girdi. Bunu hiç aklıma ben niye getirmedim mal gibi. Doğru bak, adam ışınlanabiliyor değil mi? Çok gerçekten çok haklı. Mal gibi taşları boşa harcadım yani. Bir tane balta yapayım şuraya. Şuraya bir tane kazma. Şuraya bir tane kılıç. Çubuk yokmuş. Arkadaşlarım, canım cicimlerim, videoyu izleyen insancıklarım. Her kim izliyorsa izleyin. Kim izliyorsa izleyin. Nasıl bir yorum şeydi o ya? İzleyin, bize oyun moyun önerin lan. Minecraft'tan sıkılıyoruz. Daha sıkılmadık da sıkılırız elbet. Şunu da ben yiyeyim. Dur bir hatta şunu pişireyim de öyle yiyeyim. Boşa gitmesin. Şuraya nereye koyayım onu da şuraya. O oraya bakmış, o oraya, bu da buraya baksın o zaman. Allah. Söyle canım. Cicim. Piş sen lan. Çubukla piş lan. Aa, ışık yaptı. İyi iyi. Yatağımız da yok beyler. Bir an önce uyumamız lazım. İsterim. Doyursun beni yeter. Anam araklayacaktı. Nasıl korktum araklayacak diye biliyor musun? Anam zombiye bak karşı adada. O şeker kamışı yeniyor mu lan? İçiliyor mu ki o? İçinde belki su vardır onun, içeriz. Beyler geceleri daha sinirli oluyor geceleri. Geceleri çok duyuyormuş, kaç. Duyuyor amına koyayım, kaç. Ay ananı sikeyim ya. Geliyor mu lan? Geliyor mu lan? Geliyor mu? Biri baksın geliyor mu? Anam geliyor. Geliyor, kaç. Kaç. Yaş ö. Oynamayacağım ben bu oyunu ya. Anam örümcek. Oh. Oh nasıl geliyor? Anam gel buraya gel. Kaç. Oh ezan okundu tamam. Beyler ezan vakti masumlaşıyor. Geldiğine bakmayın. Heh masumlaşıyor beyler ezan vakti. Oh. Oh nasıl rahatladım. Anam. Oh. Allah çarpsın nasıl korktum. Zombi vuruyor lan, ben vurmuyorum ona göre. Öl. Çocuk zombi bir de. Açlıktan beynim dönmeye başladı. Anam dur dur. Tamam kendime geldim. Anam beyler akşam ezanı okunuyor yalnız çabuk bitecek akşam ezanı, ben kendime sığınak arayayım ya. Of. Ne yapıyorsun lan creeper? Ağaç keseyim bari, ne yapayım?
Zombi tarafından öldürüldü mü? Sen benim psikopat pampamı nasıl öldürürsün zombi? Gel buraya gel. Al lan eşyalarını psikopat pampa. Al şunları. Kaç oradan. Mafya anam zombi. Zaten lanet olsun zombiler yüzünden. Oha kafana ok girdi lan. Ver ezan da uysallaşıyor, idare eder. Yani ezandan sonra idare ederiz bunu bayağı. Bir şey demez, bir şey yapmaz. 2 saat olmuş. 2 saatten beri video çabalarındayız. Yaptığı eve bakın. Aklına sokayım ben bunu. Ezan okunuyor ama böyle de ev olmaz ki. Yemin ederim bu ne? Yemin ediyorum. Eve bakın. Bu ne? Eve bak akıyor. Eve bak lan. Oğlum bu ne lan? Oğlum nasıl bir yokluktaysa yaptığı eve bak. Allah belanı verecek. Ezan bitti bu arada. Ama sakinleşti bence. Bence sakinleşti. Alttan iyisin. Çok iyisin bak. İyisin sen. İyisin iyisin, hadi iyisin yine. Hadi bakalım. Hayırlısı beyler. Ölüme gidiyoruz. Oy. İyisin deme lan. İyi tamam. Bu iyi. Oha ne yapıyorsun lan? Bu niyeti bozmuş. İyi de niyeti bu. Anam. O iyi düştüm al. Allah oradan geliyor. Hello. Allah. Oş. Oş. Hello. Anam çat dedi. Harbiden ev yapam. Oğlum ben çat çat düşüp duruyorum yalnız. Şuraya bokuk bir ev yaptım. Kır. Kır şunları, lanet ol, böyle ev mi olur ya? Harbiden içine sıçtık evin. Kaç dakika oldu? Ona bakmıyoruz. Öküz gibi başlıyoruz. Mal mal mıyız neyiz? Bir tam 2'de bitireceğim. 10 saniye sonra videoyu bitireceğim. İkinci parta izlersiniz artık. Ne diyeyim? 5, 7, oha, 2, 1.